O bebek bulunacak. Adanın altının üstüne getirin. Yeter ki sağ salim bulalım bu çocuğu.
Sakın o çocuğa bir şey yapayım deme, yoksa Cihan bütün dünyayı başına yıkar.
Siz Yasemin'i hiç tanımamışsınız. Ben ne gururumu çiğnetirim ne de bana ait olanı veririm.
Benim tek istediğim tekrardan oğlumun sağ salim kollarımda olması.
Sakın altından kalkamayacağımız şeylere bulaşma.
Yasemin, sen neler karıştırıyorsun? Hangi cehennemin dibindesin?
Hakkım olanı geri alacağım. Çalınan hayatımı geri alacağım.
Başına büyük bela aldın.
Daha hızlı Hasan, hadi. Daha hızlı.
Orada değildir değil mi?
Bebek, bebek içeride, kurtarın. Kurtarın.
O çocuğa bir şey olursa biteriz biz, biteriz.
Şeref Sözü yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.